Çok yüksek riski olan bir ilde ilin hıfzıssıhha kurulu sayın valilerin gözetiminde hı hı. o ille ilgili özel kararlar verebilir. Yani burada çok yüksek risk var. Biz bu hafta sınav yapmayalım, bu hafta okulu açmayalım, hı hı. açalım diyebilir.
Sizinle istişare mi edecekler bu süreçte?
Bizim genel prensipler konusunda elbette standartlarımız var. Ama illerin vaka sayısı anlamındaki durumu iller tarafından, hıfzıssıhha kurulları tarafından yönetilecek. Hı. Ve o kurul diyebilir ki filanca ilde hiç vaka yok veya çok az, biz okullarımızı açıyoruz şu kademelerde diye karar verebilir. Ama başka bir ilde diyebilir ki bizim ilimizde çok yüksek risk var, bu hafta açmıyoruz, iki hafta açmıyoruz diyebilir. Ve bu süreçte de biz okulların açılma durumuna göre de onların sınavlarını hayata geçireceğiz.
Özür dilerim, açabiliriz dedikleri sınıflar sekiz ve on ikinci sınıfların dışındaki sınıflar olabilir mi? Yani dokuz, on, on birde olabilir mi?
Bu, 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 bu yaklaşık iki haftada bir e, yenilenen kararlar doğrultusunda e, kabine toplantıları Hı. neticesinde belirlenecek bir husus.
Anladım. Yani tamam.
Şu anda değil.
Yani şu anda sekiz ve on ikinci sınıflar için karar verebilirler.
Evet. Doğrudur. Doğru.
Eğer siz kabine toplantısında, ilkokullar için de eğer kabine toplantısında sağlık kurulundan bir onay gelirse o zaman genişletebilecekler diğerleri.
İlkokullar içinde genişletilirse tabii ki. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Peki. Bu da önemliydi çünkü sekiz ve on ikinci sınıflar meselesi.
Evet.